Daha önce bu filmdeki gibi bir rehine kaçırma operasyonu ve sonrasını seyrettiğinizi zannetmiyorum. Her biri kendi alanında uzman 6 kişiye bir küçük kızı kaçırma görevi verilir. Kız bale provası yaptığı tiyatro salonundan kaçırılır, bir eve getirilir. O evde o işi onlara veren kişi der ki 24 saat bu evde bu kızla kalacaksınız, ben gidiyorum. 24 saat sonra zaten fidyeyi almış olacağız. Olay bu. Yani bir eski, büyük, gotik atmosferi olan bir evde 6 kişi ve bir kız çocuğu. Tüm film bu. Ama öyle gelişmeler olur ki her taraf kan banyosuna döner. Çünkü bu kaçırdıkları kız çok tehlikeli bir mafya babasının kızıdır ve bir özelliği vardır. Şimdi söyleyeceğim bu özelliği eğer fragmanı izlediyseniz zaten biliyorsunuz ama izlemeyenler için bir sürpriz bozan olabilir. Fakat bu sürpriz bozanı söylemeden önce filmin yönetmenlerinden bahsetmek istiyorum. Ready or Not adlı filmde evlenmek üzere olduğu adamın ailesiyle tanışmak üzere onların malikanesine giden bir kız aslında bir süre sonra av olduğunu öğrenir ve büyük malikanenin içinde bir kaçıp kovalamaca başlar. O filmde savunmasız gibi görünen genç kadının aslında ne kadar güçlü olduğunu dakikalar ilerledikçe görüyorduk. Gelelim diğer iki filme. Ve 2022'de yine kadınların başrolde olduğu Çığlık serisinin yeni filmi ve 2023'te Çığlık'ın 6. bölümünü hatırlayın. Bu saydığım 3 filmde de kadınlara özel bir yer ayrılmıştı ve katillerle inanılmaz bir direnç ve cesaretle savaşıyorlardı. Şimdi bu üç filmin iki yönetmeni Tutsak Abigail filmiyle karşımızdalar. Bu filmde de rehineyi kaçıranlardan genç bir kadınla rehine arasında yine bir dayanışma kurulur. Yani yine iki kadın ön plana çıkar. Peki nasıl olur da kaçıranla rehine arasında bir dayanışma kurulur? İşte filmin püf noktası da burada zaten. Çünkü olaylar öyle gelişir ki rehine olan 12 yaşındaki kızımız kendisini kaçıranları avlamaya başlar. Filmin çok büyük bölümünün bu eski evde geçtiğini vurgulamak isterim. Hikaye boyunca bu evin içinde tam bir gerilim, korku, tırnak içinde mizah ve aksiyon sizi bekliyor. Bu günümüzde geçen bir hikaye. Ama içeriği ve mekanı itibariyle özellikle geçen yüzyılda 1950'lerde 60'larda çekilmiş korku film geleneklerinin de lezzetini alabiliyorsunuz. Tek bir mekanda geçmesine rağmen hiç sıkılmayacağınızın garantisini verebilirim. Tam bir usta işi. Şimdi biraz önce de söylediğim gibi bitirmeden fragmanda da olan sürpriz bozan şu. Aslında kaçırdıkları 12 yaşında görünen kız birkaç yüzyıldır hayatını devam ettiren çok esaslı bir vampirdir.